Elifnaz. Anneciğim, inanmıyorum. Elif Naz'ın dili mavi olmuş. İnanmıyorum.
Bunu, bunu yaladın ya o yüzden.
Elif Naz. Onu yaladığın için mi anneciğim?
Sen de yapsana.
Mavi pamuk şeker mi olurmuş ya?
Sen de yiyebilir misin?
Ay ben de yemek istiyorum. Benim dilim de mavi olur mu acaba?
Yiyebilirsin böyle kadar. Olur. Bunu yavraz.
Ya. Hmm.
Şimdi aynaya bak.
Oldu mu anneciğim? Bak bakayım.
Aynaya bak. Aynaya bak. Aynaya bak.
Aynaya mı bakayım? Tamam. Aa, benim de dilim mavi oldu.
Yandım.
İnanmıyorum.
Yandım.
Ne oldu?
Yandım. Bakayım.
Gel bakayım.
Bunu yerken yandım.
Yandın mı? Ama bu pamuk şeker ne yanması ya? Oğlum.
Sen de. Sen de.
Poyraz'ınki de sarıymıştı. Ağzını aç bakayım anneciğim, dilin sarı oldu mu? Bakayım. Ee, yap bakayım.
Ee,
Aa, Poyraz'ınki de sarı olmaya başlamış.
anne tutar mısın?
Poy Elif Naz. Elifnaz abinin şekerini niye aldın, pamuk şekerini anneciğim?
Anne güzelmiş ya.
Anneciğim bak senin pamuk şekerin burada. Her tarafından almış yemiş. Her tarafından almış yemiş.
Anne bak. Anne bak ne yapıyorum.
Poyraz sen ne yapıyorsun oğlum?
Anne karıştırıyorum bak. Karıştırıyorum. Adana'nın kaydırağı çok güzel.
Aa, pamuk şeker.
Anne yukarıya bak.
Sarı pamuk şekeri maviye yapıştırdı.
Anne yukarıya bak.
Aa, sen ne yapıyorsun Poyraz? Aa, yaramazlar sizi. Elifnaz bakayım eline.
Daha da oldu.
Elif Naz.
Daha da oldu. Deşti.
Bakayım.
Adaları gösterelim mi?
Tamam anneciğim.
Bak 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 ne yapıyorum.
Ay.
Ben keşke topla oynayayım.
Daha mı iyi? Tövbe yarabbim.
Ben topla oynayacağım.
Sen neyle oynayacaksın?
Top.
Tamam arkadaşlar, biz burada oyun oynamaya devam edelim. Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
<laughs>
Bye bye.